Merhaba, <laughs> geri döndüm. Bir update yapmak istedim. Çünkü Finlandiya'dan sonra hiçbir şey söylemeden birdenbire videolarımı kestim. Bunun nedenini açıklamak istiyorum bugün. Öncelikle Finlandiya'dan döndükten sonra Türkiye'de çok kötü geçen bir Covid dönemi vardı. Ve açıkçası biraz yorulmuştum. Özellikle Finlandiya'dan dönme sürecimde. Onun için de Türkiye'ye gelince hem okulumun son senesi olduğu için ona odaklanmak istedim. Çünkü bir hayalim vardı. Hem de biraz kendime zaman ayırmak istedim. Çünkü yorulduğumu hissetmiştim. Onun için bir süre video yapmamaya karar verdim ki zaten yapacak bir video yoktu. Çünkü Türkiye'de yasaklar vardı, dışarı çıkamıyorduk ve ben bu zamanı kendime daha iyi bir şekilde ayırmak için bir süre ara verdim diyebiliriz. Şu anda ama geri döndüm. Bu süreçte neler oldu ondan bahsetmek istiyorum biraz. Ufak bir update olsun. Bu süreçte kendime zaman ayırırken birçok şey başardım. Onu da şöyle açıklayayım. Öncelikle kitap yazdım ve İngiltere'de kabul edildi ve kitabım çıkacak. Okulumun son senesini biraz daha sıkı tutmak istedim. Çünkü bir hayalim vardı. O da Londra Film Akademisi'nde master yapmaktı. Ona kabul edilmek için de güzel puanlarınızın olması lazım. İşte güzel bir portfolyonuzun olması lazım. Buna çabaladım. İşte başvurularımı yaptım. Yani bu süreçte bunlarla uğraştım ve şu anda Londra'dayım. Londra Film Akademisi'ne kabul edildim ve okulum haftaya başlıyor. Şu anda Londra'da karantinadayım, yurt odamdayım. Her şey güzel gidiyor benim için. Onun dışında da bir film projem oldu. Uzun süreçli, yani 2-3 aylık bir hazırlığı oldu. Sonrasında bir haftalık çekimi oldu İstanbul'da. Yani aslında sürekli çok kendime zaman ayırdığım ama çok meşgul olduğum ve çok keyif aldığım bir süreç oldu. Tabii bu sürede çok geri dönmek istedim. Ama nedense hani çekecek bir şeyler bulamadım. Çünkü gezmeyi çok seviyorum. İşte başka ülkelere gitmeyi çok seviyorum ama bunu istediğim gibi yapamadım Finlandiya'dan sonra tabii ki. Onun için buraya döndüğümde ama bir söz vermiştim kendime. Devam etmek istediğimi biliyordum. Hayatımda da her şey çok güzel ve planlı gidince geri dönmeye karar verdim. Şu anda Londra'dayım ve bundan sonra da Londra'daki maceralarımı çekeceğim.
Karantina sürecinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle İngiltere Türkiye'nin aşılarını kabul etmiyor. Benim 2 doz Pfizer-BioNTech'im var. Ama maalesef kabul etmiyor. Şu anda kırmızı listeden Türkiye Amber List'e girmesine rağmen hala kabul etmiyorlar. Onun için geldiğinizde 10 günlük karantina sürecine girmeniz lazım. Bu süreçte de internetten İngiltere'nin özellikle web sitesinden orada test alabileceğiniz firmalar var. Çok ticari olduğunu düşünüyorum bu arada bu olayın. O firmalardan, onların önerdiği firmalardaki testleri kabul ettikleri için almanız gerekiyor. Ben de Randox diye bir tane firma var. Çok önerildi bana. Oradan test aldım. Bu Randox firmasının testlerinde de ikinci günümü tamamladım tabii ki. Şöyle bir kutu geliyor. Bu benim 8. gün kutum. İkinci gün kutum yeşil renkteydi. Bu kutunun içinde işte bu swab dediğimiz buruna sokulan çubuk, test tübü ve bunu içine koymak için bir böyle paket gibi bir şey geliyor. Bu Randox firması da bir laboratuvar olduğu için en yakın kutuya atmanız gerekiyor. Size en yakın kutuya Londra'daki. Yani ikinci ve 8. günü karantinanızın dışarı çıkıp bunu götürüp kutuya atmanız gerekiyor. Onun için de bana en yakın kutu 15 dakikalık mesafede. Ben ikinci gün gidip testimi yapıp paketleyip gidip kutuya attım. Ve aslında yürüyüş yapmış oldum. 15 dakika 15 dakika gibi. Bu kutunun içinde de şöyle bir işte neler yapmanız gerektiğine dair bir kağıt çıkıyor. İşte kutunun içinde neler olması gerektiğini gösteriyor. İşte ne yapmanız gerektiğini gösteriyor. Yaptıktan sonra testi kutuda ya barkodla yapabilirsiniz ya da kutunun içinde de zaten aynı şeyler çıkıyor. Onları nasıl register yani online kayıt etmeniz gerektiğine dair şeyler var. Kayıt yaptırmanız lazım yoksa testiniz sayılmıyor. Ben kutuya attım. Sonraki gün saat 10 gibi benim e-posta adresime negatif test sonucumu gönderdiler. 8. günümü bekliyorum şu anda. Onun dışında da ilk geldiğimde beni en çok sevindiren şeylerden biri şu oldu. Sponsorlu değil bu arada. Ama olursa çok <laughs> sevinirim. Çünkü Türkiye'de çok kullanıyordum. Ve ilk geldiğim gün ben gece 9'da yurda giriş yaptım ve aşırı açtım. Ve hemen nereye başvurduğumu göstermek istiyorum size bir şeyler almak için.
Getir. İlk yani çok böyle gururlandığım bir şey oldu. Özellikle Türk yiyecekleri de var içinde çünkü yani Türkiye'nin ürünleri de var. Ve ilk geldiğimde aşırı açtım ve hazır yemek de satıyorlar işte sandviç tarzı. En çok güvendiğim şey bu oldu. Bir sürü Londra'da böyle markalar var evinize getiren ama ben direkt yani Getir'i açtım ve hemen sipariş verdim. Hemen Türkiye'deki gibi getirdiler. Çok hızlılar burada da. Ve hiç yani bu kadar bir yemek firması veya işte bir alışveriş firmasından mutlu olabileceğimi düşünmüyordum hayatımda ve aşırı hoşuma gitti. Aşırı mutlu oldum. Onun için bence Getir diğer ülkelerde de olmalı ama bu süreçte yani herhalde en çok güveneceğim ve alışveriş yapacağım yerlerden biri olacak. Bu şekilde küçük bir update yaptım. Bundan sonraki süreçte beraber olmayı umuyorum. Yoğun bir sürece gireceğim tekrardan okulla beraber. Çünkü her hafta bir set çalışacağız. Ama umarım güzel bir sene olur ve güzel videolarla karşınızda olurum. Şimdilik görüşmek üzere.